Merhaba arkadaşlar, ben Hackli Oyuncu kanalından Fatih. Bugün sizlere PowerPoint sunusunu nasıl bir şekilde videoya dönüştürebileceğimizi anlatacağım. Arkadaşlar, ilk olarak PowerPoint'imize girelim. Oh diyelim arkadaşlar. PowerPoint'imiz açıldı. Ben bunu video haline getirip YouTube kanalımıza paylaşmıştım. Şimdi buradan üst tarafta giriş, ekle, dosya var. Turuncu bir halde girdik. Ön tepede kaydet, altında farklı kaydet var arkadaşlar. Farklı kaydete tıklıyoruz. Buraya masaüstünü seçin. İstediğiniz bir yeri seçebilirsiniz. Ben masaüstünü seçtim. Hackli oyuncu olarak kalsın. İstediğiniz isim de koyabilirsiniz. Kayıt türü PowerPoint sunusu yazıyor. Ben burayı değiştirerek nerede Windows Media videosu yapacağım arkadaşlar. Tıklıyoruz Windows Media videosuna. Şimdi kaydediyoruz arkadaşlar. Ve bize altta dolmasını bekleyeceğiz. Hackli Oyuncu V M V dosya videosu oluşturuluyor yazıyor arkadaşlar. Biz şimdi bunun dolmasını bekleyeceğiz. Ben o sırada videoyu durdurayım arkadaşlar. Bu biraz uzun sürebilir. Evet arkadaşlar, bitti. Şimdi masaüstü nereye kaydettiysek oraya geri dönelim. PowerPoint'imizi kapatabiliriz artık. Gördüğünüz gibi buraya geldi. Bir tane burada var. Yanından bakınca, şöyle durdurunca PowerPoint sunusu. Burada da MediaGet iki Video Flash yazıyor. Bir şey anlamadım. Ha, buradan değiştiriyoruz. Tamam dedik arkadaşlar. Gördüğünüz gibi PowerPoint sunumumuz açıldı bir video halinde. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın.